Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Siper ok. O da zayıflatıyorum. Birini indirdim.
Ne, de ne dedim amına koyayım?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum böyle ne dedim amına koyayım?
Orada. Bir düşman kaldı. Böcek.
Dolduruyorum.
İşin
Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Korktum lan ses.
Gözlerini kapatalım.
Neredesin lan sen?
Burası.
Bir düşman kaldı.
Ultim
Bir düşman kaldı.
Ya.
Hayır.
Sen malsın.
Ve sona geldik.
İzini buldum.
Ensta kalan son oyuncu.
Sobe. İş kafada bitiyor.
Rush. Ama
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike C'de düştü.
Görüşürüz.
Ya çözsene amına koyayım.
Düşman kaldı.
Cehennem geliyor.
Acıdı mı?
Yukarı.
Amına koyayım. Oğlum ben beyninizi sikeyim.
Zav. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki? Ayakta kalan